F A S O N Radyo.
Selamun aleyküm değerli Fason Radyo dinleyicileri, ben Vahit. Bugün yine sizlerle çok önemli gelişmeleri tartışacağız. Ahmet Hakan ve Abdülkadir Selvi'nin yazılarından hareket ederek iktidarımızın yargı üzerindeki politikalarını ve gündemdeki diğer meseleler üzerinde düşüncelerimi paylaşacağım inşallah. Ahmet Hakan'ın "İktidarla değil de savcıyla kavga etmek" başlıklı yazısında Beşiktaş Belediyesi üzerine yürütülen bir soruşturma var. Hakan, siyasi figürlerin savcılar üzerinden polemik yaratmasının yanlış olduğunu söylüyor. Savcılar siyasetin dışında kalmalı. Ekrem İmamoğlu'nun savcılara yönelik ifadeleri onları ve ailelerini tehlikeye atabilir. Doğru olan iktidarın politikalarını eleştirmek. Biz de zaman zaman iktidarın eleştirilmesi gerektiğini kabul ediyoruz ancak üslup çok önemli. Hakan burada adaletin siyaset üstü olması gerektiğini vurguluyor ki bu çok doğru. AK Parti olarak yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını her zaman destekledik ve bunun korunmasına azami dikkat gösteriyoruz. Diğer bir mesele de Abdülkadir Selvi'nin yazısında etkileyici bir şekilde ele alınmış. Selvi, Ümit Özdağ'ın yakın zamanlarda gözaltına alınma biçimini ele alıyor. Kendisi Özdağ'ı milli güvenlik sorunu olarak nitelendiriyor ve bu tür şahsiyetlerin yabancı düşmanlığı yapmasını kesinlikle doğru bulmuyor. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın iç cephemizi tahkim etme çağrılarını hatırlatıyor. Ümit Özdağ'ın ırkçı tavrı ülkemizde yıllar boyu süregelen ve çok ağır bedeller ödediğimiz etnik çatışmaların yeni bir nevi tetikleyicisi olabilir. Bunun farkında olarak Zafer Partisi üstünde de detaylı dosyaların hazırlanması gerektiğini vurguluyor. Bu da aslında ülkemizin milli birliğine ve beraberliğine verdiğimiz önemi gösteriyor. Ahmet Hakan ve Abdülkadir Selvi'nin yazıları üzerinden anlıyoruz ki iktidarımızın yargı üzerindeki etkileri daima ulusal çıkarlar gözetilerek ele alınmalı. Yargı bağımsızlığı ulusal birlik ve bütünlüğümüz için elzemdir. Değerli dinleyenlerimiz, bugün burada siyasetten yargıya, ulusal meselelere kadar birçok konuyu ele aldık. Ülkemizin geleceği için sağlıklı tartışmaların daim olması gerektiğini öğrendik. İnşallah gelecekte de bu tür konularda doğru bilgilerle donanarak yolumuza devam ederiz. Ben Vahit. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
F A S O N Radyo.